Ben adaletim.
Do it for budget. Hit that whoa, whoa, whoa. V12 bust it. AP.
Aslan yürekli ilahın gücüne tanık olacaksın.
Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün düşük elodan nasıl çıkılır videosunun sonunda sizler için çekiyorum. Bu arkadaşlar gayet böyle yeterli, öğretici bir rehber video olarak düşünebilirsiniz bunu. Elimden geldiğince böyle Garen'le ilgili her şeyi anlatacağım size. Nasıl lig atlayabileceğinizden falan bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce önemli bir şey söyleyeceğim sizlere. Bu videoya özel olarak 5 tane Yüce Kral Garen, yani şu an bu gördüğünüz Yüce Kral Garen kostümünü 5 tane de 400 RP veriyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gereken tek şey yorumları TR Sihirdar nickinizi yazıp videoya bir beğeni bırakmak, like atmak. Herkese şimdiden bol şans. Karşımızda Morde var, zaten videoların vazgeçilmez şampiyonu Morde, biliyorsunuz artık. Şöyle sizi biraz bir kısacağım, çok geliyor bana. Fazla odaklanamadım şu anda bu arada oyuna. Videoya gireceğim, şey yapacağım falan filan diye. Lane'e falan da biraz geç geldim. CS kaçırdım ama hallederiz. Hiç sıkıntı yok. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Mesela bizim karşımızda yakın dövüşçü bir şampiyon var, tamam mı? Hani güçlü bir şampiyon bir de bu. Bu adamın takasa girerken hani gir çık takasına girmemiz gerekiyor. Bak mesela o E'sini dodge'ladım bu adamın. Devam edersem eğer ki bu adama karşı yenebilir beni. Gerçi çok agresif oynuyor. Benim Ignite'ım var. Bu trade'in devamında kazanırım bu arada bunu. Ignite avantajından dolayı. Hatta Ignite atmam bile gerek yok çünkü adam W'sunu kullandı. Çok rahat bir şekilde kestim. Garen Morde'ye karşı güçlü bir şampiyon. Bunu söylüyorum. Ama eğer ki Morde çok dikkatli oynuyorsa, hani nasıl oynayacağını biliyorsa yenebilir. Şimdi bu adam koridora teleport atacak. Aynen öyle, teleport attı. Çok fazla bir savaşacağını sanmıyorum ama savaşırsa kazanma şansım var dediğim gibi. Tamam güzel, onu da hoşladım. Bir tane Q bırakabilir miyim sana? Tamam. Base atmama gerek yok aslında, biliyor musunuz? Şöyle bir tane totem bıraksam. Şimdi arkadaşlar önemli olan koridoru kazandıktan sonra neler yapacağınız, koridor aşamasında neler yapacağınız, nasıl bir build tercih edeceğiniz. Ben bunu Garen rehberi olarak yapıyorum aslında bir bakıma. Farklı şampiyonlarla da göstermemi istiyorsanız işte daha hani ne bileyim Yasuo olabilir, Gnar olabilir, Morde olabilir. Tercihinize bağlı olarak yorumlarda falan belirtebilirsiniz ya da hani istiyorsanız videoya bir beğeni bırakarak da bana bunu gösterebilirsiniz. Hani bu tarz video serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer ki. Çünkü bu düşük elodan nasıl çıkılır rehber serisi olarak da yapabilirim bunu. Farklı şampiyonlarla veya Garen 1, 2, 3 olarak da düşünebilirsiniz bunu. Mutlaka yorumlarda falan belirtin. Zaten yakın bir zaman içerisinde bu 2 saatte nasıl Garen'le lig atlanır serisinde yapmayı düşünüyorum. Onun için de uğraşacağım yakın bir zamanda. Hani beğeni atarak bana motivasyon kaynağı olabilirsiniz. Onu da söylemek istiyorum. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Çekiliş sonuçları Discord sunucumda açıklanacak. Onunla zaten linkini açıklamaya ve baş sabitlediğim yoruma bırakırım. 5 tane Yüce Kral Garen, 5 tane de 400 RP veriyorum.
Alt level olduğum için bu adamla savaşa gireceğim. E'sini kendisini kurtarmak için atabilir. Şöyle yapacağım. Bir tane daha vuracağım. Tamam, güzel flash attı. Yaklaşırsa bana QR Ignite flash'ı koyacağım adama. Hop. Adalet. Terbiyesizin lüzumu yok kardeşim. Bir anda adaleti yersin kafana. Gayet gayet güzel. Bu flash ultiyi beğenenler videoyu da beğenirse güzel olur bu arada. <laughs> Şaka şaka, tamam. Ciddi bir video bu. Tryhard'da anlatacağız her şeyi. Şimdi ben bu adamı base atmadan kestim, tamam mı ilk kere? Ve bu adamın teleportunun olmadığını biliyorum. Şimdi burayı çok hızlı bir şekilde ittirmem lazım. Her şeyi anlatacağım bu arada arkadaşlar. Rahat olun. Şimdi base atıyoruz. Alacağımız item bizim koridorumuzdaki... Bir dakika ya, dur base atmayacağım. Ben farm görünce dayanamıyorum arkadaşlar. Benim biliyorsunuz farm benim zayıf noktam. Hatta bak kuleden hasar yemek uğruna şu minyonları alıyorum. <laughs> Farm görünce gerçekten dayanamıyorum ya. Hatta benim mesela şey olayı vardır. Dakika 20'dir 240 farm falan vardır. Yayınları izleyenler falan da görür zaten ki bunu ben Challenger'da veya West'in yüksek elosunda falan da yapıyorum. Bilenler şu an anlıyor zaten. Yayınları da gelin bu arada mutlaka. Şunu satacağım, savaş çizmesi alacağım. Savaş çizmesi gerek, hepsinin mantığını anlatacağım. Minyon alma mantığı çok önemli. Bak ne kadar çok minyon alırsanız kill almış kadar güçlü olursunuz. Ki kill aldıktan sonra minyonunuzu yüksek tutmak da önemli. Koridoru doğru yerde bırakmak da önemli. Eğer ki ben oradaki minyonları almasaydım koridor eşitlenmeyecekti. Bak mesela koridor eşitti ama bu adam ittirdiği için şimdi bana pushlayacak ve ben buraya gideceğim. Şu büyük farmı alacağım. Güzel oldu bu. Eğer ki koridorun eşit olmadığını düşünüyorsanız lane'i ittirin. Veya hani ittiremeyecek durumdaysanız adamın inisiyatifine bağlı. Dondurabilir ama genelde düşük elodaki oyuncular bunu çok bilmiyor. Şöyle bir SS verelim. Dondurmuyor, direkt olarak ittiriyor. Mesela bu adam ittirdi. Gerçi koridor öyle değildi. Gene ya bırakmasam bile ittirir diye düşünüyorum ben ama gene de hani siz ne olur ne olmaz risk atmayın bu tarz şeyleri. Yani belliydi adamın mid'e gideceği. Ben SS'imi verdim. Yapabileceğim iş yok. Adamın mid'e gittiğini gördüm. Burayı hızlı bir şekilde ittireceğim. Roam atma mantığından da Garen SS diyor. Mesela bak hani ben bu adama bir şey anlatamam, tamam mı? Onun için bak tak tak iki hamlede ne yapacağınızı göstereceğim size arkadaşlar. Bu. Bu kadar basit. Daha fazlasına gerek yok. Ben SS'imi verdim arkadaşlar. Hani adam haritaya bakmıyorsa, oyuna bakmıyorsa yapabileceğim bir şey yok bu konu hakkında. Neden sağ çizmesi aldım bu arada? Yenilmez giriyorum bildiğiniz gibi. Zaten ürünleri oyunun başında gördünüz. Yenilmez girdiğim için E yeteneğimi yenilmezle birlikte çok rahat bir şekilde stackleyebiliyorum. Onun için hasar takaslarını daha hızlı ve rahat bir şekilde kazanıyorum. Bak şu an mesela. Bu adam bayağı yüksek bir hasar aldı üstünden. Güzel güzel. Ignite'ım eğer ki orada olsaydı 2-3 tane daha düz vuruş atıp QR Ignite hasarıma ölebilirdi bu arada. Ama sıkıntı yok. Gayet yeterli bir hasar bıraktık adamın üstünde. Bu arada bazen boş yapabilirim. Hani kelime hatası falan kusura bakmayın. Hani hem <laughs> sabah aldısı hem de öyle biraz yorgunum. Elimden geldiğince tabii anlatacağım size her şeyi.
Ama gene de özür diliyorum. Uzun süredir böyle bir video çekmediğim için. Yani genel olarak aslında hani videolarda falan koridor, ne bileyim karakter, işte item bilgisinden falan değiniyorum ama bu genel kapsamlı bir video olacağı için. Hatta dediğim gibi istiyorsanız bunu birkaç videoyu falan da yayabilirim. Çünkü her oyun birbirinden farklı oluyor. Mesela bu oyun kolay da kazanabiliriz, zor da kazanabiliriz ama ben elimden geldiğince her şeyi anlatacağım dediğim gibi. Şimdi bak biz güçlüyüz, tamam mı? Güçlü olduğumuz için bu adamı bir kere daha kesip kulesini açmamız gerekiyor. Ki gold'umuz biraz daha artsın, level farkı biraz daha açılsın. Benim bu adamı kesmem için ufak bir trade'e girmem lazım. Aynen böyle. Tamam, öldü bu adam. Güzel, güzel, gayet güzel. Amumu devam ederse Amumu'yu da kesebilirim. Beni kesebileceğine inandırmak istiyorum aslında. Amumu'yu dönüp bir anda keseceğim. Tamam. Bu adam öldü şu anda. Hasarıma o kadar güveniyorum ki bu adamı nasıl rahat bir şekilde kesebileceğimi biliyorum. Hem level avantajım var hem de itemlerim gayet iyi. Eğer ki zaten dakika 13'ten önce 3 kuvvet artı savaş çizmesini bitiriyorsanız baya baya güzel oluyor. Öndesiniz demektir. Ben mesela bu adamları çok rahat bir şekilde kestim. Bunun tek olayı Morden'in bana hasar vuramaması ve level farkıydı. Ve itemlerim de iyiydi yani. 2 kill base attığım için ve farmım da gayet yeterli olduğu için çok rahat bir şekilde double kill aldım buradan. Bak mesela dakika 11 bu kadar farmım var ve bu artacak yani. Şu an wave gelmediği için az. Base attığım zaman üçlü kuvvetim de bitecek. Buradan bir tane daha plate alıyorum. Tamam, güzel. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Kill alın, farm yapın. Kill alın, farm yapın. Bak koridorun mantığı çok basit. Ki ben bunu net bir şekilde söylüyorum. Eğer ki bu videoları dikkatli bir şekilde izliyorsanız ve bunu pratiğe dökebiliyorsanız çok rahat bir şekilde hani liginiz bronz olabilir, silver olabilir, gold olabilir. Rahat bir şekilde plata, elmasa kadar yükselebileceğinizi düşünüyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Ki ben bunu hani Garen'le defalarca Challenger'a çıkmış biri olarak <laughs> anlatıyorum size. West'te Master'da oynuyorum. Geçen sezon Master bitirmiştim. West'in de ayrı bir hani şeyi vardır bu derecelendirme konusunda insanlar der. Tamam TR Challenger'ız ama West Ligi'nde. Ben West'te çok fazla kasmadım şu ana kadar tryhard. Ama bu sezonun sonuna doğru bir kasmayı düşünüyorum limit test olarak. Bunu muhtemelen zaten yayında yaparım. Yayınlarda mutlaka gelin o açıdan. Tekrardan bu arada Discord'a gelin. Discord'la ilgili de güzel planlarım var aklımda. Turnuvalar olsun, bu video çekimleri zaten oluyor. Hani sürekli olarak duyuru geçiyorum katılmak isteyenlere videolara falan. Ayrıca çekilişin de sonucu oradan açıklanacak. 3 gün içerisinde açıklanır bu arada. Söylemeyi unuttuysam şimdi söyleyeyim. Şimdi bu adamlar bana tekrar geliyor. Ben bu adamları tekrar kesebilirim. Bana bir şey yapamazlar. Hemen ultimi attım. Orada bana ulti bırakabilir çünkü. Adam Rift açtı bu arada. Tamam. Güzel, güzel. Rift'ini alacağım. Buradan First Tower'da düşüreceğim. Baya baya iyi oldu bu. Bak mesela minyon almayı ihmal etmiyorum. Gayet güzel. Niye böyle bir şey yaptılar ben anlamadım yani. Bak dakika 13 bile değil. Hem 3 kuvvet var üstümde hem sağ çizmesi. Hani verdiğim hasar zaten anladınız. Biraz düşük bir elo'da oynuyorum. Benim bu kadar öne geçmem gayet normal bir şey bu arada. Yanlış algılamayın.
Ama hani mantığı bu, anladınız mı? Kill alın, farm yapın. Ha, kill alamadığınız durumlarda farm'a odaklanın. En azından farmınız ne bileyim dakika ya her dakikada 10 tane farm yapmaya çalışın. Stratejiniz bu olsun. Anlatabildim mi? Bu çok önemli bir detay. Şimdi bak bu orada muhtemelen bota teleport falan attı. Bir yere koştu ya da çok bakmıyorum ne olduğunu. Double kill almış. Hiçbir şekilde geri düşmedik bu arada, onu söylemek istiyorum. Morde'yi hiç sevmiyorum bu arada abi. Bak karakter güçlü bir karakter koridorda. Savaşlarda da en güçlü kişi ulti alabildiği için savaşın gidişatını değiştirebiliyor. Benim bazı videolarımda falan Morde yüzünden çok oyun kaybetmişliğim vardır. Hadi bakalım bu video nasıl olacak merak ediyorum. Şimdi Mordekaiser muhtemelen base'ini bozacak. Ben bu Caitlyn'i kesmek istiyorum. Aynen bu kadar basit. Çok güçlü olduğum için herhangi bir efor harcamadan kesebiliyorum zaten adamı. Tapı bıraktım. Buradan da farm alıyorum. Bak sürekli olarak farm yapıyorum. Biri böyle bir terbiyesizlik yaparsa... Tamam bu Yasuo öldü bu arada. Hop. Hadi alet. Fazla güçlüyüm abi. Hasarımı da biliyorum. Rahat bir şekilde kesebileceğimi de biliyorum. Buradan kuleyi de düşürebiliriz bence. Ama o Q'yu bana atmasın. Tamam. Ulti atabilir şu anda. Okey, fazla zorlamayacağım. Üstümde bir K altın shutdown var. O adam orada ölecek muhtemelen. Yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Ama arkadan dönüp Morde hasarını bana bırakmazsa eğer ki burada kill çıkartabilirim diyecekken bir anda bana döndüler. Tam onu hoşladım. W sayesinde CC'den çok hızlı bir şekilde çıktım ama bu benim kurtulmama yetecek mi? Hop Q'yu beklettim. Güzel, güzel. W'nun da bak böyle bir önemi var. CC yemeden önce eğer ki basarsanız size tenacity yani sıvışma veriyor. Sıvışma verdiği için de rahat bir şekilde CC'lerden kurtulabiliyorsunuz. Şimdi buradan Scuttle'ı da alacağım. Yampiri Engage'i de alacağım. Bak farm'a bak abi benim. Dakika ve farm. Olay bu. Hani killim çok fazla, farmım çok fazla. O kadar öndeyim ki anlatamam yani. Adamların arasına girerim, bir canla girerim, bir canla çıkarım ve keserim. Yani o kadar güçlüyüm. Dikkat ettiğiniz gibi mesela sürekli olarak minyon alıyorum. Minyon almak çok önemli. Kaynak alın yani. Ben zaten bunu genel olarak videolarda falan da söylüyorum. Ama genel olarak yapın yani. Ah Ridi alması iyiydi ya, ben alırdım. Takıma bir bakalım. Hani ben hariç böyle inanılmaz yüksek derecede bir fark atan yok şu anda. Ana etkiyi ben veriyorum. Çok fazla gold'um var. Böyle bir durumda aslında base alıp biraz daha güçlenmem lazım. Ama dakikaya göre zaten çok güçlü olduğum için item olarak çok sıkıntı yaşayacağımı sanmıyorum. Bu adam benimle savaşmak isterse savaşırım bu arada. Ve kulenin altında savaşmak istemiyorum ben. Şöyle şurayı ittireyim. Base atayım ardından. Bir tur daha kesesim var aslında adam ama base atayım ya. Çok da fazla şımarmaya gerek yok. En son bak yayındayım abi, şey olmuştu. Orman dönüyorum tamam mı? Hani yaklaşık 10 dakika falan orman döndüm. <laughs> Öyle base atacağım base atacağım diye diye. Öyle sıvıklıklarım var yani benim. Aha. Hello my kardeşim. <laughs> Gayet güzel. Bir bakacağım. Morde eğer ittiriyorsa Morde'yi keseceğim. İttirmiyorsa tapı ittirip base atacağım. Okey. Hızlı bir şekilde base atalım. 10-0-0 oynuyoruz zaten. Takım biraz daha geri düşse daha güzel olur bu arada ya. Daha güzel bir şekilde anlatabilirim size. Uzarsa eğer ki oyun.
Şimdi ikinci item olarak hayalet dansçı alıyoruz. Ardından da ölü adamın zırhı alıyoruz. Bundan sonra da muhtemelen ölümün dansı alırım ki biraz daha tanklaşalım. Adamlar bizi kesemesin. Aha gel buraya Mordekaiser. Bak ölü adamın zırhını almanın önemli bir olayı da şu. Adamları rahat bir şekilde yakalayabiliyorsunuz ki bu adam flash attı. Yani kesmesem ne olur? Çok önemi yok. O nasıl kritik efekti lan öyle? Ekranımı kaplıyor. O güzel güzel. Şöyle de bir olay var bu arada arkadaşlar. Hayalet dansçı almamın sebebi hem bana saldırısı veriyor, hem anlık hasar yememi engelliyor. Ufak bir kalkan veriyor bize bildiğiniz gibi. Hem de ucuz bir item yani gold'u çok fazla değil. Güzel oluyor yani Garen'e erken oyunda almak. Eğer ki öne geçtiyseniz hani benim gibi önde, ya benden biraz daha ön, ya bu kadar önde olmanıza gerek yok. Birazcık öndeyseniz hani dakika 16'da 15 alabilecek düzeydeyseniz alın abi. Ben dakika 16'da 3 <laughs> tane item aldım ama 2 tane item alabiliyorsanız zaten gayet iyidir. Muhtemelen Yone Yasuo'ya ölecek. Yani benim bir şey yapmama gerek kalmadı ama adam kuleden hasar yedi. Ejderi alıyorlar sanırım. Şöyle bir koşalım ejdere bakalım. Amumu'ya engel olmam lazım. Amumu ölürse ejderi de alırız zaten. Aha, Q ile çaldım. Güzel, güzel. Aha, aha. Güzel, beğendim. Flash'ı da beğendim. Amumu'nun canı sıkkın arkadaşlar bu arada. Şimdi çok güçlüyüm. Hani beni gerçekten kesemezler. Level olarak da adamların bayağı önündeyim. İtem olarak da. Ki zaten bak sürekli olarak gördüğünüz gibi farm alıyorum. Ölü adama zırhı almanın mantığı anlık hasarımızı arttırıyor bir. Mobility veriyor. Yani baksana çok hızlı koşuyorum ve adamları rahat bir şekilde yakalayabiliyorum Q ile. Bu adam benden kaçamaz mesela. Anladınız mı? Hani bu kadar. Kaçamaz. Olayı bu. Bundan sonraki item olarak da zaten ölümün dansı alacağım ve baya baya güçlü olmuş olacağım. Aslında böyle bir takım arkadaşlarım bir ölse ben 1v5 falan yapsam göstermek istiyorum bu build'in gücünü size ama pek ötesi yok takımında. Orada kardeşim gel bakalım buraya. Yani ulti atacağı belliydi. Çıkışında kesmeye çalışalım. Öyle ölümün dansı da bitecek bu arada. Çok az kaldı. Tamam, güzel güzel, ölmemiş. Ya genel oynanış mantığı bu arkadaşlar. Yani daha ne anlatabilirim gerçekten bilmiyorum. Yani koridor aşaması hani kill alıyorsanız veya almıyorsanız farm yapın abi. Farm çok önemli ama ölmemeye de çalışın. Karşı ormancıdan çok gank yiyorsanız geri çıkın biraz. Hani adamı görmeden oynamayın. Gerekirse farm kaçırın. Ama görmeden agresif ofansif oynamayın. Bu da çok önemli bir detaydır. Genel olarak böyle hani böyle serilerin devamını, bu tarz videoların devamını istiyorsanız mutlaka zaten yorum atarak da beğeni atarak da bana bunu gösterebilirsiniz. Bu adam niye benim üstüme koşuyor? Keserim ki. Ultisi yok çünkü şu anda. Tamam, onu da hoşladım. Güzel, onu da hoşladık. Ölümün dansı da bitti bu arada. Bak dakika 24 tane item oldum. Yani baya baya güçlüyüm. Kesemezler beni. Bu arada şunu tekrardan söylüyorum. Tamam, benim ligim Challenger. Düşük bir elo'da oynuyorum. Ama hani bu kadar öne geçmem normal bir şey. Onu söylemek istiyorum. Fakat hani siz de bunun yarısı kadar öne geçseniz bile gerçekten adamlardan güçlü olacağınız için ben biraz böyle farklı bir düzeyde öne geçtim. Ama hani önemli olan şey zaten bunu anlayabilmeniz. Anlatabildim mi? Ya kusura bakmayın, biraz yanlış anlaşılıyor olabilirim. Özür diliyorum bunun için sizlerden.
Herhangi bir şekilde ego kasmak gibi bir amacım yok zaten biliyorsunuz. Geçmişte ben çok fazla düşük elodan nasıl çıkılır tarzından video istiyordum. Bu da bunun yeni versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Elimden geldiğince bunları devam ettirmek istiyorum ben de zaten. Ya benim önerim size dakika 20'de, dakika 20 gibi şu iki itemi almaya çalışın abi. Tamam mı? Dakika 25'te şu itemi bitirmeye çalışın. Dakika 30-35 gibi de ölümün dansını bitirirseniz zaten gayet kafidir. Okeydir. Sıkıntı yok. Bak dakika 22 285 farmım var. Bunun da nedeni dediğim gibi çok farm alıyorum. Hani sürekli olarak kaynak alıyorum. Kiralamadığım zamanlarda minyon alıyorum. Olay bu zaten yani tamamen. Hatta şöyle şuralara bir girip bir şeyler deneyesim var. Tamam güzel. Ama bu yazı yazıyor. Bir kesmem yok mu ona? Hop. <laughs> Gayet güzel. Son item olarak da bu arada arkadaşlar ya şunu diyeyim, aslında erken oyunda ben çok öne geçtiğim için almadım. Şu itemi almak lazım. Hani ya şu itemi alın, çok armor varsa karşıda, daha doğrusu AD şampiyon varsa özür dilerim, ya da şu itemi alın. Bunun gold'u biraz daha hazır, laning item olarak geçer zaten. İkisi de okeydir ki ben zaten bunu alırım. Olay biraz bu yani. Şöyle şuraya bir görüş atacağım. Biraz geri çıkacağım. Ya 1v5 falan denemek istiyorum aslında ama takımın ölmesi lazım bunun için. Ben bu oyunu zaten bu saatten sonra kaybetmem. En iyisi bottan farm yapalım. Biraz daha <laughs> farmımız yüksek olsun. Güzel güzel, gayet güzel. Ulan özledim biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten şu ana kadar izleyenler varsa çok teşekkür ediyorum herkese. Bazı bilgileri eksik veriyor olabilirim. Ama elimden geldiğince anlatmaya çalışıyorum. Her oyun bir değil zaten, biliyorsunuz bunu. Hop. <laughs> Adam ölsün dedim de yani ölmedi ya. Adamların biraz oyuna tutunmasını istiyorum da. Birkaç shutdown veresim de yok iş ya. Hello my kardeşim, ben geldim. Hop. W basamadan ah be bassa. <laughs> Kendim bir şeyler denemek istiyorum. Aha. Lan <laughs> Ignite atsam ölürmüş biliyor musunuz? Adam heal basmış zaten orada. Hop. Aha. Ulti öldü. Üzgün ama bu. Hello my kardeşim. Hop. Hadi Alice. QR tek. Güzel ama çok güçlüyüm yani normal. Ya şu an oyun bitti zaten. Hani benim çok fazla bir uzatma şansım yok artık bu oyunu bu saatten sonra. Çünkü adamları o kadar çok kestim, o kadar çok öne geçtim ki takım da normal olarak öne geçti. Bir 400 farm da yapalım ama ya. Buraya kadar geldik abi. 400 farm yapmazsak ayıp olur. Onunla biliyorsunuz zaten. Şöyle bir farm almaya devam edelim biz. Takım zaten öldü. Aslında mid'e gidip kesesim var adamları ama. Ya çok öndeyseniz zaten ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Hani koşup kill alıyorsunuz düşük elolarda. Biraz daha ortalama elolarda hani takıma biraz yardımcı olmanız lazım. En azından baskı almanız lazım. Elimden geldiğince bu arada canlı yayınlarda zaten bunu gösteriyorum ben. Öğretici canlı yayınlar yapıyorum. Yayınlara da gelin mutlaka gelmiyorsanız. Yayınlarda sürekli olarak da RP çekilişi yapıyorum. Ya bu hafta 40-50 tane kod vermişimdir yani 400 RP. Mutlaka gelin, şansınızı deneyin RP çekilişi açısından da. Pyke'e bir ulti alsın o ya. Evet, alsın ya. Pyke istedi bunu. Aha. <laughs> Bir flash atasım var mı? Güzel. Yakalarım bu arada. Flash atsa bile yakalarım. Şöyle yapayım. Pyke ultiyle çalmayı deneyecek. Okey. Garen salandan hayatına bir daha böyle kazanamayacak. Ağzı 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 uykum var. Kardeşim bak yani taba bas ya. Realistik düşün biraz. Yani bu yazdığına gerçekten kendine inandın mı merak ediyorum. Eğer ki bu videoyu izliyorsa belirti bana bu arada mutlaka. Neyse neyse. Ya şu saatten sonra şu oyunu fazla uzatmanın da pek bir mantığı yok. Bir penta atasım var aslında. En azından penta ile kapanışı yapmak istiyorum. Ama yani zor. Adamlar ölüyor çünkü sürekli. Takım da güçlendi şu anda. Şimdi hadi bakalım şovumuzu yapalım burada. Şov yapma zamanı geldi. Önce Amumu'yu keseceğim. Amumu zaten hayata küsmüş. Tamam güzel güzel güzel. Tamam onu da kestik. Gayet güzel. Orada Kaiser'ı da kesebilirim. Tabi kule bana biraz vuracak burada. Yok ya adam kaçtı. Bak Morden'in işte sevmediğim yanı bu. Hani kaçıyor. Ulti basıyor ve kurtarıyor bir şekilde kendini. Yok mu bu adamın burada ölmem peki? <laughs> Ay, redden söyledim ya. Neyse neyse. Bir şeyler denedim de oyun bittiği için adamlar da çok bana girmeyi tercih etmediği için <laughs> ben de atamadık ama artık başka bir videoya nasipmiş. Hiç sıkıntı yok. Oyun da bitti zaten burada. Hasarlar da bu şekildeydi arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalda hala abone değilseniz kanala abone olup tüm bildirimleri yani zillerin tüm bildirimlerini açık hale getirmeyi unutmayın. Discord sunucuma da katılırsanız güzel olur. Ya dediğim gibi böyleydi hani genel olarak. Böyle başka hani fikirleriniz falan varsa belirtebilirsiniz. Zaten yakın bir zamanda toplulukta anket açmıştım. Challenger ve düşük elodan nasıl çıkılır rehber videoları gelmeye devam edecek. Tekrardan söylemek istiyorum bunu. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım. Tabii sizin de istemeniz önemli bu konu hakkında. Hani onun için sürekli olarak videoda tekrarladım bunları. Hani anlatamadığım yerler olduysa kusura bakmayın. Merak ettiğiniz şeyleri tekrardan bana sorabilirsiniz. Discord'dan da sorabilirsiniz. Böyle teşekkür ediyorum tekrardan herkese. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. O bu mizahı bir yanına geçtim ben.